Merhaba sevgili aslanlar. Yeni ay ile birlikte yakınlarınız, kardeşlerinizle ilişkiler, iletişim, bilişim, eğitim ve ticari faaliyetleriniz yoğunlaşabilir. Gelecek hedeflerinizi şekillendirecek gelişmeler yaşayabilir, iş ve seyahat fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. Maddi konularda şanslısınız. Bugün 13 Ekim 2015 Salı, Mars günündeyiz. Terazi burcundaki Ay 3.05'te Güneş'le birleşecek ve Terazi burcunun 19 derecesinde yeni ay doğacak. Terazi burcu ilişkiler, evlilik, ortaklıklar, eşitlik, adalet, davalar, diplomasi, sanat, estetikle ilgili konularda belirgin etkiler ortaya çıkarabilir. Yeni girişimler ve başlangıçlar için yeni ay enerjilerini değerlendirebiliriz. Güneş ve Ay, Koç burcundaki Uranüs'te karşıt açı yapacak. Kişisel özgürlükler ve güçlü değişim enerjileri huzursuzluk yaratabilir. Sorunlu ilişkiler bitme noktasına gelebilir. Karşılaşabileceğimiz beklenmedik ani durumlar planlarımızı değiştirmemize neden olabilir. Sakin ve dengeli davranmaya çalışmalıyız. Yeni ayın ardından ay boşluğa girecek ve gün boyu boşlukta ilerleyecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz